Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Odası kanalına hoş geldiniz. Çok istediğiniz Minecraft oynuyoruz sizlerle beraber. Bugünkü maceramız çok ilginç olacak. Okulların tatil olmasından yararlanarak bir şeyler yapacağız. Hemen oyuna geçelim, bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar, Oyun Odası kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle okulların tatil oluşu, bugün pazar oluşunu, afacan bir çocuğun değerlendirmesini izleyeceğiz. Şimdi merhaba. Şu okulumuz. Burası bizim değil. Bu arkadaşın, bunun ilkokulu, ortaokulu daha doğrusu. Onun sınıfı da hangisiydi, dur bakayım. Evet, 8A sınıfı da onun sınıfı. Evet ama sınıf boş. Niye boş? Çünkü yok. Şimdi bu afacan. Evet, burada bir adet ne bu? Tuvalet. Yapım aşaması kullanılmaz. Bir bakalım. Evet. Orada da tuvalet yok. Yalnız birileri hırlıyor. Sadık dostum merhaba. Aleykümselam desene be. Selam veriyoruz. Bu nasıl bir okul arkadaş? Deniz manzarası olan bir okul var ya. Vallahi bir şey demiyorum. Burada sıra var mı? Aha. Altından bir giriş. Aha, nereye gitti? Altından bir giriş yapmışlar. Bir saniye. Ha, teşekkür ederim. 6A. Oo. Bu okul bence perili arkadaşlar. Perili. Allah. Perili olma ihtimali çok yüksek. Kaç şuradan, çık. Ya gündüz vakti dışarıda kimse yok ve hırlamalar geliyor arkadaşlar. Çok korkuyorum şu an. Bir bakalım da. Oo, Allah Allah. Lan lan lan. Bu ne? Oha. Kardeş bu ne? Uçurum. Ben uçurum. Aa, sesler buradan geliyormuş demek ki. Şöyle aşağı atlasam mı acaba diye düşünüyorum ama. Tavuk ne arıyor orada? Ana, tavuk mavuk var buralarda ya. Yavrucaklarım düşmüş oraya ya. Bak bak hırlıyorlar hala. Gidin arkadaş, ben okuluma gideceğim ya. Okulu soyacağız dedik, cinler inler bastı buraları. Tövbe yarabbim ya. Ramazan Ramazan oruç ağzımla beni buralara kadar getirttiler hırsızlık yapacağım diye. Neyse. Şurayı soyayım ben de o zaman. Öğretmenler odası, evet. Kesin burada bir şey vardır.
Aa, öğretmenlerin kasası mı bunlar acaba? Öğretmen Nurten. Yok artık. Nurten abla. Sen kitap kalem ona kabulüm. Tamam. Çiçeği de öğrencilerin almıştır. Ona da tamam da dinamit niye? Acaba okulu mu patlatacak Nurten öğretmen? Öyle mi öğretmenim ha? Okulu mu patlatacaksın ha? Neyse, seninle sonra görüşeceğiz. Öğretmen Osman. Osman hocam. Osman hocam, bu kitap kalem tamam. Çiçek. Size niye çiçek aldılar? Hadi bu Nurten, sen Osman'a çiçek mi alınır? Neyse, merdiven. Herhalde bu cetvel olarak konulmuş bir şey. Merdiven ne alaka, merdiven adam ne yapsın çantasında, dolabında? Bu neymiş? İp. İp niye Osman hocam? Hı? Neyse. Neyse, ben anladım. Ben anladım Osman hocam. Öğretmen Refik. Refik hocam. Çiçek, kitap yine klasik. Çakmak. Ha, siz işbirliği yapıp okulu patlatacaksınız ha? Ha, sen dinamit, sen çakmak. Anlaşılmasın diye ayrı ayrı koymuşsunuz ama o da dinamit öğretmenim yani. Hiç anlamamazlıktan gelmeyin. Dinamit çakmak ha? Vay be, sizi yazdım. Yazdım, kara tahtaya yazdım bak, yazıyorum. Öğretmen Refik. Şuraya da seni yazayım. Öğretmen Nurten. Tamam, yazdım sizin adınızı. Size görüşeceğiz. Ama aslında Refik Hoca'nın da günahını almak istemiyorum. Sen kanına girmişsindir. Bu çakmağı bu öğrencilerden almıştır. Neyse. Sen de sonra görüşeceğiz. Öğretmen Hakan. Oho Hakan Hocam, yakıyorsunuz ha. Altın zırhlar falan filan. Siz de bu işin içinde misiniz? Altın zırhları takmışsınız. Bence yani siz de bu işin içindesiniz. Bir masum Osman Hoca çıktı be. Adam be. Sen de zırhları takıp burada izleyeceksin ha. Patlamayı yakınlardan ha. Kameraman mısın sen yoksa? Yaz yaz. Öğretmen Hakan. Tamam, sizle görüşeceğiz. Siz üçünüz. Yarın müdürün yanına geliyorsunuz. Tamam mı? Bakmayın öyle. Zaten çıkamıyorum. Yalnız o değil de ben niye öğretmenlere şekil yaptım? Neyse ya, şu Hakan Hoca'dan aldıklarımızı giyelim bakalım. Yakışacak mı? Vay Hakan Hocam benim be. Ne güzel yakıştı be. İyi hırsızlık ama ha, altın. Altın yani bunlar hep. Güzel oldu, güzel değil mi? Değil mi arkadaşlar? Evet. Güzel oldu. Evet. Altından bir zırh. En çok istediğim şeydi benim. Şimdi okula bir daha girelim. Aynen, okula bir girelim. Şimdi girelim böyle. Aha! Aha! Ne oluyor lan? Bunlar ne? Köpek mi? Ne bu? Kedi mi? Allah! Aha! Kedi. Vallahi kedi.
Kaç oraya kaç, hadi kaç. Çık dışarı çık gel. Nasıl koşuyor ya Rabbim. Çık dışarı çık. Allah! Nurten hocam. Yetmedi bir de Allah kırıldı. Yetmedi bir de şey mi çağırdın? Bunları mı çağırdın? Bunları mı çağırdın? Kedileri. Aha. Vay be Hakan hocam. Hep Allah. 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 Hep zırhını aldım diye yapıyorsun değil mi bunları? Ayıp değil mi? Neyse gidelim de şu aşağı binelim. Yahu yalnız. Mü? Vallahi bak ayıp ediyorsunuz ha. Dur bir saniye. Bak korkarım ben. Vallahi korkarım, yapmayın. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Yapmayın bak. Allah! Aha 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 yandık. Şimdi yandık. Hayır, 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 vurma. Aa, Prodoç. Gel buraya gel. Gel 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 gel, vur bana, vur bana, vur bana, vur vur bana, vur bana. Vursana. Aha ölmüyor vallahi. Ha şimdi. Vallahi perili bu okulun perisinin nereden geldiğini anladım ben. Ama burası çok karanlık. Evet. Burası çok karanlık. Ben bu okulun perisinin vallahi harbiden anladım ya niye böyle olduğunu. Böyle şuna bak, suyla lav aynı yerde. Ben buradan yukarı nasıl çıkacağım asıl? Tavuk kardeş gel sana hayatına son vereyim. Sen bir şeye kavuş. Ne derler ona? Özgürlüğüne kavuş artık. Ya arkadaş bir durun ya. Neyse arkadaşlar, ben burada kendimi ölüme terk edeyim. Perili okulumuzdan aldığımız, Hakan hocamızdan aldığımız zırhlarımız güzel oldu. Bunlar altın. Ben bunları yalnız bacağıma ok saplanmış ha. Vallahi bacağımı Hakan hocanın zırhı olmasaydı eğer ölebilirdim buralarda. Demek ki o adam biliyor işini. Ve o dinamitlerle Nurten Hoca burayı patlattı bence. Yanlışlıkla. Olabilir. Olan şeyler bunlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.